Bu kadar.
Hello.
Hello.
Uh, how are you?
Emekli.
Uh, can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim.
Herkese merhaba. Toplu kısmında sorduğum sorunun çözümüyle karşınızdayım. E, bu soruyu sormamın sebebi birçoğunuzun genel bir e, bildiği doğrunun aslında e, farklı bir alternatifinin de olduğunu göstermekti arkadaşlar. Ki çoğunuzun da zaten e, istediğim yönde düştüğünü görüyorum. üç yüze yakın oydan yaklaşık yüzde elli beşi yanlış şık işaretlemiş arkadaşlar. Şimdi süngerimsi kemik doku nerelerde bulunur gibisinden bir soru soru. Yani şimdi uzun kemiğin baş kısmındaki kısmı herkes biliyor. Uzun kemik dışında kalan kemiklerin iç kısmında da süngerimsi kemik doku olduğu konuya hafif çalışan herkesin bildiği bir şey. Ancak burada ikinci bir öncül var. Sarı iliğin çevresinde diyor. Şimdi bir kere sorunun cevabı arkadaşlar hepsi. Yani Edirne. Onu ifade edeyim. Sorunun cevabı bir ve üç. Yani sorunun cevabı C şıkkı değil. Burada hemen ders kitabına geçiş yapacağız. Ders kitabına bir geçiş yapalım. Ders kitabına bir geçiş yapalım hemen. Şimdi arkadaşlar ders kitabına geçiş yaptığımızda bakın şurayı şurayı aşağı çekelim. Hemen aşağı çekelim burayı. Gel bakalım. Şimdi saygıdeğer arkadaşlar bakın süngerimsi kemik dokuyu verdiği kısım ya da burası sıkı kemik dokuyu da vermiş. Şimdi sıkı kemik dokunun ilik kanalı çevresi var. Mesela şöyle düşündüğümüzde arkadaşlar süngerimsi kemik dokunun ilik kanalı kısmı burası. Bakın şurası ilik kanalı kısmı. Bakın bu ilik kanalının hemen çevresinde gördüğünüz gibi süngerimsi kemik doku var arkadaşlar. Bakın ilik kanalının hemen çevresinde süngerimsi kemik doku var. Yani süngerimsi kemik doku sadece uzun kemiklerin baş kısmında ve diğer kemiklerin iç kısmında değil. Arkadaşlar gövde kısmının ilik kanalı çevresi kısmında da bulunur. Şimdi burada şekilde böyle ama hocam yazıda da böyle mi? Şimdi hemen o kısma dönelim. Yazı kısmında da bakalım süngerimsi kemik doku ile alakalı. Arkadaşlar bakın ne diyor? Diyor ki süngerimsi kemik uzun kemiklerin şişkin olan uç kısımlarında, bunu biliyoruz. İlik kanalı çevresinde, uzun kemiğin sarı ilik kanalı çevresinde, yassı ve kısa kemiklerin iç kısmında bulunur diyor. Gördüğünüz üzere saygıdeğer arkadaşlar. Evet, burada da yeni bir bilgi öğrenmiş oldunuz. Bu öğrendiğimiz bilgi nedir? Süngerimsi kemik doku ilik kanalı, sarı ilik kanalının çevresinde de bulunabilen bir kemik dokudur diyoruz. Ve hepinize iyi çalışmalar diliyorum.